Ay olamaz. Abi kaçman lazım. Abi.
Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor lan?
<laughs>
Dur, niye alıyorsun? Dur, sakin ol.
Kavanoz bebek kayboldu. <laughs>
Kavanoz bebek mi kayboldu? Lan bu yatak. Niye burada lan bu yatak? Kavanoz dur dur. Sakar dur, hiçbir şey anlamıyorum şu an, dur. Şu yatağı şuraya koyayım. Kim aldı bunu buradan ya? Allah'ım. Heh.
Kavanoz bebek kayboldu.
Ya kaybolmamıştır o, çiş filan yapıyordur. Git bak ya. Allah Allah.
Kayboldu kayboldu. Ben sabahtan beri dışarıdayım.
Al elmaya bir tane sabah sabah, iyi olur. Arkadaşlar sizler de bu arada elma yemeyi unutmayın. Elma gerçekten çok sağlıklı. Ben her sabah yiyorum.
Yiyemiyorum yiyemiyorum, dişim yok.
Neyse. <laughs> Doğru söylüyor arkadaşlar, Sakar'ın dişi yok. Neyse, burada video hepiniz hoş geldiniz. Video açıdan beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın, tamam mı? Hadi bakayım arkadaşlar. Herkes şu an kanala abone olsun ve video like atsın. 1 milyon abone olalım. Sakar.
Abi kavanoz bebek ya.
Ya buluruz kavanozu, dur. Bu balık niye hareket etmiyor la?
O benim nam içiydi nam.
Nami.
Ya kavanoz bebek kayboldu diyorsan nam mı diyorsun?
Tamam dur, sakin ol, <laughs> tamam dur buluruz ya, Allah Allah.
Kafana vuracağım.
Lan bizim buraya ne olmuş böyle?
Kavanoz bebek, kavanoz bebek.
Ya hala kavanoz diyor ya. Sakar buluruz kavanoz bebeği, buluruz.
Ya bul bul, istiyorum ben, istiyorum.
Tamam dur, bulacağız. Gel şurada köylüye sorayım, bak o yerini biliyordur, gel gel.
Tamam.
Ahmet abi, kavanoz bebeği gördün mü?
Yo görmedim.
Nasıl görmedin la? Az önce buradaydı. Çiş filan yapmıyor muydu?
Vallahi görmedim. Yo yapmıyordu.
He tamam. Tamam Sakar dur, ağlama, dur ya dur. Bir de Hüsamettin'e sorayım, bekle. Şşt, dur şuradaki Hüsamet. Hüsamettin sana sormayacağım, Ali'ye soracağım. Aha Ali'yi buldum. Ali! Ali! Kavanoz bebeği gördün mü?
Ana görmedim ula.
Nasıl görmedin lan? Hiçbiriniz mi görmediniz lan?
Yok gülmedi.
Ana harbi kayboldu. Tamam dur, bulacağız dur. Bir arkadaşlar kafam yerine gelsin ya. Of bir dakika, kavanoz nasıl kaybolabiliyor bu çocuk? Madene falan mı indi acaba?
Kavanoz bebek neredesin?
Aha. O kim lan? Anam o ne öyle lan? Tipe bak şunun. Eli de kanlı.
Ne var orada?
Sakar galiba kavanoz bebek kötü bir şeyler olmuş olabilir. Vallahi özür dilerim, şimdiden haberim yoktu.
Ya ben sana dedim kapıyı. Gel buraya.
Tamam dur dur dur.
<laughs>
Orada bir odundan adam gördüm, dur dur. Kazmamı alayım, ne olur ne olmaz. Şu itemleri alalım. At filan buluruz belki, şunu da al Sakar.
Bunun sakalı kocaman.
Dur dur, sakalı makalı fark etmez. Kafasını onu kazmayla kırarım. Kavanoza kimse bir şey yapamaz. Durun bakalım arkadaşlar. Konuşalım. Sakar görüyorsun değil mi? Eli de kanlı.
Ya benim kavanozu öldürmüş mü ya? <laughs>
Hadi git kafa at. Şş, hadi git kafa at ona.
Bana kazmayı ver, kazmayı ver, kazmayı ver.
Dur dur dur. Tamam al.
Öldüreceğim lan seni, gel buraya. Gel lan buraya, kafana vuracağım, kafana vuracağım.
Tamam dur, sakin ol, dur dur dur. Dur sakin ol. <clears throat> Allah, bir şey diyeceğim.
Sen kim öldürüyor lan?
Selamünaleyküm.
Abi, özür dilerim, ben gidiyorum. Allah garip şey yapmaz.
Sakar ben sana demedim mi geri vites? Neyse selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Senin belin niye kanlı birader? Sen niye böyle tavşan tavşan? Sen nasıl erkek adamsın lan? <laughs> Kulağına da bak.
Sana ne lan?
He tamam pardon ya. Şey diyeceğim, burada böyle benim yarı boyumda, bacağım boyunda böyle şu tavuk kadar kavanoz diye bir bebek var. Gördün mü onu?
Seni hiç alakadar etmez.
Anam laf sokmaya çalışıyor bana lan. Durun bakalım. Bana bak bana. Seni var ya ateşe veririm ha. Yemin ediyorum yakarım seni ha. Odunsun zaten.
Bak seni yerim ha.
Beni yiyemezsin koçum. Çabuk söyle lan yerini. Vallahi bütün ormanı yakarım ha. Bütün aileni öldürürüm bak.
Bak çağırtma arkadaşlarımı.
Sen bilirsin, çakma alıp gelip bak yakacağım ormanı. Ya söylersin ya da yakarım.
Söylemiyorum.
Bak nereye gitti çabuk söyle. Sağa mı gitti, sola mı gitti, arkana mı gitti? Nereye gitti lan kavanoz?
Söylemiyorum.
Lan söyle diyorum sana bak. Vallahi sen bilirsin ben Tamam ben çakma alıp geliyorum, bekle sen.
Bak döveceğim ha.
Ormanı nasıl aleve veriyorum. Sen kaç zaten, kaç, gel buraya gel.
Kavanoz bebek.
Bana bak. Bana bak, çakmak ver bana, çakmak ver. Çabuk çakmağını ver. Çabuk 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 hadi.
Çakmak yok ki.
Ya Sakar cebine koydum ben senin gece ya. Sen de olacak hadi.
Ya nereye koydun? Yine bakıyorum dur ya. Bu ne abi sen?
Arkadaşlar şimdi ormanı yakacağım. Onu var ya.
Bu ya. Bu benim ne işe yarıyor? Ne işe yarıyor?
Bak bak adam yerini de söylemiyor kavanoz bebeğin. Şimdi onu nasıl yakacağım izle. Arkadaşlar kimse Bay Doktor ailesiyle uğraşamaz. Şimdi onun ailesini ateşe vereceğim. İzliyor musun lan köfte?
Ne diyorsun lan sen?
İzle izle bak. Hop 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 bak nasıl yakıyorum aileni bak. Bütün ormanı yakacağım şimdi.
Sen bunu yapmayacaktın. Şimdi bütün arkadaşlarımı çağırıp kavanoz bebeğin işini bitireceğim.
Yaparım yaparım. Hadi bakayım hareket et. Dur sen de şöyle kilitleyeyim buraya. Aha. Hadi hareket et de göreyim.
Ben yanmam, ben yanmam.
Olmuyor lan harbi. Tamam neyse yerini söyle bak. Arkandaki babanı da yakarım.
Söylemiyorum.
Lan söyle diyorum lan.
Söylemiyorum, geberteceğiz onu.
Geberteceğiz onu mu? Bekle lan sen. Ben Sakar'a bir haber vereyim. Sakar seni nasıl konuşturuyor.
Oley! Ya yeter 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 kurtar ya kavanoz bebeği ya.
Bana bak bana. Kavanozu öldürecekmiş. Seni de yakacağım. Gel buraya gel gel. Bu akıllanmıyor arkadaşlar. Gel seni de bir yakayım şöyle. Heh.
Vururum.
Bana bak öldüreceğim diyor onu.
Nasıl ya?
Vallahi.
Dur lan gel. Lan abi kavanoz bebeği öldürme. Öldürme kavanoz bebeği. Ya abi ne olur ne olur bir şey yapma.
Tamam tamam, söylüyorum yerini. Sol taraftaki ormanda duruyor.
Tamam abi teşekkür ederim. Görüşürüz.
Lan bu kadar kolay mıydı?
Sen niye o kadar uzaktın ya? Ormanı niye yaktın? Bak söyledi.
Sus lan, sol taraf neresi? Sağ sol, sağ mı solu mu unuttum ya. Adamın solu bu taraf.
Bura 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 bura. Bura bura.
Nere nere nere?
Bura herhalde. Sol bura.
Ya orası sol değil Sakar, salak mısın? Yürü ya Allah'ım yarabbim, bu çocuk beni çıldırtacak ya. Kavanoz geliyorum bekle. Buradaki ormanlıkta olması lazım.
Kavanoz bebek nerede?
İnşallah kurtarırız arkadaşlar. Bu arada sizler de hala videoyu beğenmediyseniz şu anda videoyu beğenmeyi unutmayın. Açıklama kısmında da arkadaşlar yeni Minecraft sitemiz var. İncelemeyi unutmayın. Orada bir sürü Minecraft modları, haritaları ve bir sürü şey var. Datapack bile var. Bir de Sakar'ın tişörtleri var. Onları da satın almak isterseniz linke tıklayın.
Benim tişörtlerim, benim tişörtlerim.
Nasıl reklam yaptım abi? <gasps> Allah Allah, dur lan dur, gitme. Dur gösterme kendini dur.
Oha çok iyi bunlar. Bunlar kim?
Aa orada orada kavanoz.
Kavanoz bebek.
Dur bağırma bağırma, bir dakika dur. Arkadaşlar ne oluyor orada öyle? Bakayım. Anam Sakar orada orada havada tutuyorlar kavanoz bebeği.
He.
Öldürmemiz lazım bu adamları.
Kavanoz bebeği alak alak bir kavanoz bebeği, kavanoz bebeği alak.
Tamam dur dur. Sakar aklıma bir şey geldi. Ne yapalım biliyor musun?
Ne yapalım?
Sakar ne yapacağız la? Bende çakmak var sadece.
Bende kazma var, kafasına vurak mı?
Tamam dur, önden ben gideyim. Onları buraya çekeceğim, tamam mı? Sonra yakacağım.
Bence ne yapalım biliyorum.
Sen saldıracaksın.
Dur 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 dur. Öyle yapamayız, öyle yapamayız. Bunlar çok fazla kişi. Evden gidip kılıç alalım.
Hayır hayır bak ben bunları yakacağım. Sen de öldüreceksin, tamam mı? Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı.
Hadi bakayım başlıyorum. Geliyorum lan. Kavanoz bebek. Kavanoz bebek. Aa geliyorlar.
Siz kimsiniz? Gelin buraya.
Gelin lan buraya. Gelin lan buraya. Gel gel gel.
Öldüreceğiz sizleri.
Yiyorsa gelin lan hadi.
Öldüreceğiz.
Allah Sakar bunlar akıllı çıktı.
Abi dal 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 geberteceğiz hepsini, geberteceğiz. Dal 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 dal.
Geberteceğiz. Gelin lan buraya. Yaktım yaktım yaktım. Suya sokma. Çimenlere basma, çimenlere basma. Gelin lan buraya.
Ölüyor ölüyor. Abi kaç kişi olur? 15 kişiye saldırdım. Vurdum vurdum saymadım.
Harbi 15. Sakar ben de bunları alıyorum. Sen onlarla uğraş. Gelin lan buraya. Allah Allah Allah. Bu da geliyor, bu da geliyor, bu da geliyor. Gelin lan buraya.
Ben silahımı çıkartacağım cebimden. Bekle, silahımı çıkartacağım.
Çabuk çıkart Sakar, ben bunları oyalıyorum. Gelin lan buraya hadi gelin. Gel gel gel. Seni de bir yakayım şöyle gel. Hop.
Dur çıkartıyorum.
Şöyle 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 şöyle.
Çıkart gitti.
Allah öleceğim öleceğim. Çabuk ol, elini çabuk tut. Tutamıyorum fazla.
Dur dur silahımı çıkartıyorum, dur tamam.
Kavanozu kurtarmam lazım benim. Nasıl ya adam burada? Allah hepsi buraya geldi.
Gelin lan.
Sakar çabuk kavanoz bebeği kurtar. Kır orayı kır orayı kır orayı.
Geldim geldim.
Bu ne lan öyle? Allah tiplere bak. Kır onu kır, kurtar onu.
Kurtardım.
Dur bende cam var.
Oğlum siz hayırdır lan?
Dur bende cam var. Bende cam var. Allah. Sakar dur, bana sıkıyorsun, dur ne yapıyorsun dur. Dur bana sıkma.
Allah mermim bitti, mermim bitti.
Allah. Dur dur cam vereceğim ona. Gelin lan buraya. Sakar şunları tut, şunları tut. Arkadaşlar kavanozu kurtarmam lazım.
Hayırdır lan?
Hadi kavanoz. Allah cam nerede, cam nerede? Camlar gitmiş Sakar. Sakar camlar gitmiş. Allah Allah. Arkadaşlar şöyle kaçalım kaçalım kaçalım. Gelin lan buraya, yakacağım hepinizi.
Lan ben kaldım abi, abi ölüyor.
Sakar camı çabuk yere at. Çabuk yere cam at. Sen almışsın, camı yere at.
Can mı?
Evet normal camı sen almışsın. Çabuk yere at ona.
Tamam tamam tamam.
Allah iki tanesi peşimde. Gelin lan buraya. Yumruklayacağım. Gelin lan buraya. Gel lan buraya. Arkadaşlar silahları falan var. Ama kullanmayı bilmiyor enayiler. Gelin lan buraya.
Abi abi silahım var benim de, benim de silahım var, öldüreceğim seni, dur. Allah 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 Allah.
Allah. Sakar şu camı bana ver. Camı bana ver. Çabuk ol.
Heh, öldürdüm öldürdüm, gel. Neredesin?
At camı yere at. Camı yere at. At camı yere at.
Attım.
Çabuk ver. Sen etraftakileri öldür. Allah kavanozu tutayım. Yürü kavanoz gidiyoruz.
Can burada.
Yürü yürü yürü. Lan kavanoz yürü. Tamam geliyor geliyor geliyor. Kavanoz yürü yürü yürü.
Siz gidin, ben koruyorum sizi.
Tamam götürüyorum köye. Yürü hadi yürü. Arkadaşlar sonunda kurtarmayı başardım. Yürü lan kavanoz yürü. Çakmağı da atalım şöyle. Buradan geçeceğiz.
Abi bana çok kızacak, bu silah çaldıydım.
Arkadaşlar Sakar bana bir silah bile vermedi, görüyorsunuz değil mi? Hepsi beni öldürecekti. Yürü lan kavanoz yürü. Sakar seninle evde görüşeceğim. Allah neresi burası?
Abi ben bunu çaldım çaldım.
Çaldın mı?
Seni eve almıyorum bugün. Kavanoz sen de gelmiyorsun eve. Gidin lan. Gelmeyin eve. Yeter artık, bıktım sizden ya.
Ben geleceğim, kapıyı kilitleyeceğim, kapıyı kilitleyeceğim.
Kapıyı mı kilitleyeceksin? Bak bak kendini zeki sanıyor. Lan o evi yakarım lan Sakar. Gel lan buraya. Şunu kıralım arkadaşlar şöyle. Kır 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 kır. Bunu da kır. Gel lan buraya. Aç o kapıyı. Kapıyı aç lan. Kapıyı aç. Kavanoz. Sen de sevmiyorum. Sen de sevmiyorum. Sen de burada bekle. Heh. Hadi ben gidiyorum, görüşürüz. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Vallahi Sakar'la kavanozdan sıkıldım artık ya. Yemin ediyorum sıkıldım ya. Gidip kendime şurada yaşayacağım burada kendime. Aha otlar da var. Artık ot yeriz. Vejeteryan doktor oldum ya. <laughs> Neyse yorumlara arkadaşlar kavanoz bebek yazmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Senin ne işin var la burada? Çok komik değil mi? Çok komik. Seni şamarlayacağım ya, buraya gel gel. Bak tokat ben yapacağım ya, git başımdan ya. <laughs> Neyse arkadaşlar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Benim burada da evim var zaten. Allah'a emanet olun. Aha burada da elmam var. Neyse bunlar bana yeter.
Abi beni gel, kapıyı aç, kapıyı aç, kapıyı aç.
Git kavanozda yaşa. Hadi bay bay.
Kapıyı aç.